Değerli dinleyiciler, 7-13 Kasım haftasında dünya gündeminde öne çıkan gelişmeleri sizin için derledik. Kırım'ın kuzeyinde yer alan ve işgalin ilk günlerinde Rus ordusunun kontrolüne geçen Herson kentinde görevli Rus askerleri Rusya Savunma Bakanı Şoygu'nun emriyle Dinyeper Nehri'nin doğusuna çekildi. Rus ordusunun Herson'dan çekilmesinin tamamlandığı Cuma günü kente giren Ukrayna askerleri halkın sevgi gösterileriyle karşılandı. Ukrayna ordusu kentte kontrolün yeniden sağlandığını, ayrıca mayın temizleme çalışmalarına başlandığını açıkladı. Mykolaiv kentinde Cuma günü erken saatlerde Rus güçlerinin füze saldırısında 5 katlı bir apartmanın vurulması sonucunda 7 kişinin hayatını kaybettiği öğrenildi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, BM ve Türkiye'nin arabuluculuğunda imzalanan tahıl anlaşmasının uzatılmasını talep ederken, üst düzey BM yetkililerinin konuya ilişkin görüşmeler yapmak üzere Cuma günü Cenevre'de Rus heyetiyle bir araya geldiği bildirildi. İngiltere Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında Rusya'nın Mariupol kenti dahil olmak üzere kilit noktalarda Ukrayna güçlerinin ilerlemesini yavaşlatmak amacıyla ejderha dişi adı verilen piramidal beton blokların üretim ve konuşlandırılmasına hız verdiği kaydedildi. ABD Genelkurmay Başkanı Orgeneral Milley yaptığı açıklamada Ukrayna'daki savaşta şimdiye kadar yaklaşık 100 bin Rus, 100 bin Ukraynalı olmak üzere iki taraftan toplam 200 bin askerin öldüğünü veya yaralandığını tahmin ettiklerini belirtti. Rus yetkililer Rusya Devlet Başkanı Putin'in Bali'de düzenlenecek olan G20 Liderler Zirvesi'ne katılmayacağını duyurdu. Zirvede Rusya'nın Dışişleri Bakanı Lavrov tarafından temsil edileceği açıklandı. ABD'de 8 Kasım'da gerçekleştirilen ara seçimlerde sayımların yapıldığı son eyalet olan Nevada'da Demokrat adayın galip gelmesinin ardından Demokratlar Senato'da çoğunluğu garantiledi. İran'da Maşa Amini protestoları devam ederken, isyan çıkarmak suçlamasıyla çok sayıda kişinin yargılandığı Tahran Devrim Mahkemesi, eylemlere katılan bir kişiyi idam, 5 kişiyi ise hapis cezasına çarptırdı. Slovenya'da pazar günü ikinci tur oylamaları yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimini ülkenin merkez sol hükümetinin desteklediği Natasha Pirc-Musar kazandı ve Slovenya'nın ilk kadın cumhurbaşkanı oldu. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi 27. Taraflar Konferansı Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde düzenlendi. Toplantıya petrol ve doğalgaz sektörleri de çok sayıda lobiciyle katılım sağladı. Konferansta öne çıkan başlıklardan biri de iklim krizinin yaşanmasında tarihsel bakımdan sorumluluğu olan batılı ülkelerin iklim krizi nedeniyle gelişmekte olan ülkelerin uğradığı zararı tazmin etmeleri anlamına gelen kayıp ve zarar mekanizması oldu.
COP27 iklim konferansına ev sahipliği yapan Mısır'da tutuklu bulunan ve 7 aydır açlık grevinde olan siyasi aktivist Ala Abdel Fattah'ın su içmeyi bıraktığı bildirildi. Aktivist gruplar ve Fattah'ın ailesi COP27'ye katılan ülkelerden Fattah'ın son durumuna ilişkin bilgi paylaşması ve bir an önce serbest bırakılması için Mısır hükümetine baskı yapmalarını talep etti. İsrailli NSO Group tarafından geliştirilen Pegasus casus yazılımının Avrupa ülkelerinde kullanımına ilişkin bir araştırma yürüten Avrupa Parlamentosu konuya ilişkin raporu yayınladı. Raporda Pegasus yazılımının en az 14 AB üyesi ülke tarafından satın alındığı, Polonya, Macaristan, Yunanistan ve İspanya'da casus yazılımların yasa dışı kullanımının söz konusu olduğu, AB ülkelerinin konuya ilişkin işbirliğinden kaçındığı kaydedildi. Fransa ve İtalya hükümetleri arasında İtalya'nın Akdeniz'de mahsur kalan ve bir yardım gemisinde yaşam mücadelesi veren 234 düzensiz göçmeni geri çevirmesi üzerine diplomatik kriz yaşandı. Fransa, geminin Cuma günü Toulon limanına demirlemesine izin verdi. Afganistan'da ülke yönetimini elinde bulunduran Taliban, Afgan kadınların başkent Kabil'deki halka açık parklara girişlerini yasakladı. Sosyal medya uygulamaları Facebook, WhatsApp ve Instagram'ın çatı şirketi Meta yaklaşık 11 bin çalışanının işine son vereceğini duyurdu. Rusya'dan koordine edildiğine inanılan bir siber saldırıda yaklaşık 10 milyon Avustralyalı'nın özel sağlık verileri hacklendi. Bilgisayar korsanlarının talep ettiği yaklaşık 10 milyon ABD doları tutarındaki fidye ödenmeyince çalınan bilgiler Dark Web'de yayınlanmaya başladı.